Evet, biraz duygusal bir kadındır. Evet.
Bir şey mi istediniz?
Ben şey, Tankut Bey'le, yani Sinan Bey'le çok kısa bir konuşacaktım da çok kısa.
Bir saniye. Evet. Nasıl yardımcı olabilirim?
Şu köşede iki dakikacık konuşsak çok önemli de.
Tamam. Sadece iki dakika.
Tanıdın mı beni? Ben Pelin. Hani üniversitede arkadaştık mı diyeyim? Yok yok, olur mu hiç öyle şey, dalga geçer gibi. Şu nasıl? Tankut, seni gördüğüme nasıl sevindim anlatamam. Yok ya, bu da olmaz, çok saçma, çok yapmacık yani. Ne desem ya, ne desem, ne desem, ne desem, ne desem, ay yok.
Konuşmayı düşünüyor musun?
Beni tanıdın mı? Ben Pelin, üniversiteden.
Hatırladım. Hiç değişmemişsin.
Sen epey bir değişmişsin. Yani annenin adını söylemese ben tanımayacaktım bile seni. <laughs> Bambaşka biri olmuşsun. Ama iyi olmuşsun ya böyle. İyi iyi, güzel.
Bunun için mi çağırdın beni buraya?
Yok. Ben şey, ben, ben özür dilerim.
Koridorda söylediklerin için mi?
Yok. Ondan öncekiler.
Üstüme düştüğünde, hata sende olmasına rağmen bana söylediklerin için mi?
Ee, yok, onlar da değil. Daha da önce. Hani biz üniversitedeyken sana yaptıklarım için. Ya o zamanlar çok gençtim, çok da uçarıydım.
Uçarı. Sadece bu kadar mı?
Tamam, tamam kabul ediyorum. Biraz da şımarık.
Daha?
Hatta bencil.
Hatta mı? Pelin, sen sözlüklerde adı bencilin yanına yazılacak insansın.
Gençlik işte.
Neyse, başka?
Başka, başka bir şey yok yani. Sen affediyor musun beni?
Yıllar önce olmuş bitmiş bir şeyin peşine neden düştün sen şimdi? Sen o gün unutup gitmişsindir onu.
İşte az önce öğrendin ya. Nikahta terk edildim ben.
İyi de bunun benimle ne ilgisi var? Birlikte oturup ağıt mı yakacağız?
İşte sana yaptıklarım yüzündenmiş. Ben seni çok üzmüşüm, senin ahını almışım. Sen beni affetmezsen ben hayatım boyunca yalnız kalacağım.
Bunun için mi geldin buraya?
Ne demek bunun için mi? Yani az şey mi bu? Hayatım karardı benim.
<laughs> Doğru ya. Sinan kim ki? Yeter ki senin hayatın kararmasın. Aman sana bir şey olmasın.
Yok, ben öyle demek istemedim. Yani gelmişken elbette diğer şeyler için de özür dileyeyim dedim.
Ha aradan çıksın diyorsun yani.
Yok öyle de değil. Ya ikisi aynı kapıya çıkmıyor mu sonuçta?
Biliyor musun? Hala çok bencilsin.
Aa, Tankut niye? Tankut. Ne dedim ben şimdi ya? Ne dedim yani? Vallahi pişmanım, affet beni dedim. Ne dedim? Yanlış bir şey mi söyledim ben?
Böyle çekip giderek mi beni pişman edeceksin? Kalsaydın. Şu yeni menüyü konuşurduk.
Pelin!
Bülent iyi misin?
İyiyim ben, siz Pelin'e bakın. Ne yaptığını sanıyorsun sen be? He?
Söyledim ya Bülent. Mekanıma sahip çıkıyorum.
Bülent. Tamam abi sakin ol. Bırak ben konuşayım hadi gel.
Ya Pelin bir dur ya, bekler misin?
Gördün değil mi? Duydun.
Pelin!
İnanamıyorum ya.
Pelin!
Ya hayır yani ben anlamadım ki niye bir anda fikrini değiştirdi. Neden böyle yaptı yani?
Öyle mi? Nedenmiş?
E malum işte. Hani Pelin'in...
Bu konunun Pelin'le hiçbir alakası yok Hakan. Filya'nın benim için ne kadar değerli olduğunu anlatmama gerek de yok.
Ya bırak, şimdi mi anladın ne kadar değerli olduğunu? Oğlum sen bize bu son dakika kazığını atmayacaktın. Çok büyük yanlış yaptın Sinan.
Neyse ne. Benim mutfağa gitmem lazım. Yapılacak çok iş var.
Pelin nereye gidiyorsun?
Pelin durur musun?
Kızlar lütfen. Sinan'la konuşacağım.
Canım sen şimdi sinirlisin ya, yarın konuşsana.
Ya sen kızgınken üstüne yapmak gerekir derdin. Dur lütfen.
İçeride mi?
İçeride. De boş ver, konuşma şimdi. Çünkü biz konuştukça daha çok zevk alacak, daha çok keyif alacak. Hiç gerek yok. Boş ver.
Merak etme Bülent'ciğim, ben onun keyfini şimdi kaçıracağım. Arkadaşlar, hadi siz de eve gidin. Hadi Cansu, yarın devam edersiniz. Hadi siz de gidin ne olur.
Ya Pelin, seni bu halde yalnız bırakmayacağız. Şunu söyleyip durma ya.
Ya Bülent iyiyim. Gayet iyiyim. Sadece konuşacağım. O kadar.
Ya hadi beraber konuşalım, tamam.
Bülent, bak. Bak bu kararı alması benle ilgili. Yalnız konuşacağım. Lütfen.
Konuşmamız lazım Sinan.
Konuşmak? Ben savaşmak istiyorsun sanıyordum.
Bak bu yaptığın çok anlamsız, tamam mı? Yani lütfen buna bir son ver. Kıskanıyorsun belli ki.
Bir dakika, bir dakika. Kıskanıyorsun derken?
Yapma Sinan. İkimiz de biliyoruz.
Yok, ben bilmiyorum. Kimi kıskanmışım ben?
Tabii ki Barış'ı.
Bunları o Barış denen herif sokuyor değil mi senin aklına?
Sinan saçmalama. Barış benim geçmişimle ilgili hiçbir şey bilmiyor.
Yani bizi.
Biz diye bir şey yok. Ayrıca ben kendim düşünemiyor muyum?
İşte belli ki yanlış düşünmüşsün.
Tamam. Tamam hadi söyle o zaman. Niye gitmedin, niye kaldın?
Filya için. Filya için kaldım. Oldu mu?
Olmadı. İnanmıyorum sana.
Neden?
Tam bir yıldır Filya'yı aramadın, sormadın. Sen gittiğinde burası ne haldeydi biliyor musun? Dokunsan yıkılacak. Sen arkanda bir enkaz bıraktın Sinan.
Şimdi de o enkazı toplamaya geldim.
Hayır. Sen Filya'yı satmaya geldin. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz. Ama sonra Barış'la bizim haberimizi gördün. Gitmekten vazgeçtin. Çünkü beni geri kazanmak istiyorsun ama olmayacak. Asla böyle bir şey olmayacak.
Bu söylediklerin senin tahminin mi? Yoksa istediğin şey mi?
Saçmalama.
Bana doğruyu söyle. Böyle olmasını isterdin değil mi? Senin için burada kalmamı isterdin. Barış senin sevgilin falan değil. Beni kıskandırmak için uydurduğun bir yalan. Hepsi bu.
Hayır, sevgilim.
Güzel. Neden anlatmadın o zaman?
Konumuz bu değil.
Eğer içinde bir sır varsa O ilişki, ilişki değildir. Böyle söylemiştin bana. Hatırladın mı?
Fırsat olmadı. Özel bir sebebi yok. Hemen kendine pay çıkartma.
Hala kalbinde ben varım değil mi?
Yoksun. Yoksun. Asla da olmayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.